Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomdasınız. <laughs> Yani PKXD oyuncusu olduğum için ilk videom bu benim. Ve arkadaşlar, umarım videolarımı beğenirsiniz. Abone olup like atarsınız, seversiniz. Yani ilerleyen zamanlarda çekilişlerimiz, farklı farklı videolarımız falan olacak tabii ki. Bugün sizi oyun hakkında benim hesabımı bilgilendireceğim. <coughs> Ben Ozgus TV Fan 30 60 666 isimli kodlu bir PKXD üyesiyim. Sizler de PKXD oynuyorsanız beni arkadaşlığınıza ekleyebilirsiniz ama çok arkadaş listem olmaz umarım diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok arkadaşım olunca çok donuyor. Hatta benim şu an kaç arkadaşım var? Şu an 17 arkadaşım var ama yine de donuyor. Şimdi arkadaşlar yani ilk öncelikle adımı ve kodumu söyledim. Oyunu oynayanlar zaten bilirler. Benim günlük seri alıyoruz böyle her gün. 220. günde bir kaplan geliyor size. İsmi de Akkor Kaplan. Ben 34. gündeyim. 35. güne geçeceğim ve 7. sıradayım. Bu her gün oyuna ne zaman girdiğinize bağlı. Birinci de olabiliyorsunuz. İkinci, üçüncü, dördüncü. Kaç kişi varsa oyunda bakın 22. bile olabiliyormuşsunuz mesela. Birden 20'ye kadar. Bence çok şanslı bir şey bu. Evlerimi göstereceğim şimdi size. Sadece arkadaşlar bu tek odalı ev ve iglo evi var. Çünkü arkadaşlar yani bunun bence oyunda parasızlıkla bir alakası yok. Çünkü ben gerçekten zengin bir hesap olduğumu düşünüyorum. Ama ben gerçekten çok ev düzenlemeyi sevmiyorum. Bunu yani beni tanıyanlar tabii ki de bilirler ama böyle ev düzenlemeyi seviyorum da bir ev alınca o ev benim için hep yetiyor arkadaşlar yani. Ben hep böyle param yok falan filan diye ev almamazlık yapmıyorum. Yani istemediğimden almıyorum. Şimdi ise malzemelerimi göstereceğim sizlere. <coughs> Toplam kaç tane var bilmiyorum. 3, 6, 9. Toplam 34 eşya, malzemem, araç gereçlerim var. Bir tane havuç, bir tane külahta dondurma, 3 tane çilekli, kakaolu ve Böğürtlenli dondurmalarım var. Kek de diyebiliriz. Çubukta dondurmam var, pizzam var, kahvem var. Buna ne deniyordu ismini bilmiyorum şu şey. Böyle düğünlerde çalınıyor. Balon gibi bir şey var. Evet hayır kartları var. Çıngırak var. Müzik şeyi var. Şemsiye var. Mikrofon var. Şey var. Tenis topu ve tenis vurma şeyi var. İki tane kedili ve köpekli balon var. Bir tane altın konfeti var. Bir tane böyle yeni gelmiş bir kutu var arkadaşlar. Böyle hediye kutusu yılbaşı güncellemesi geleceği için. Şimdi kutudan devam ediyorum. Böyle bir yer yatağı var arkadaşlar. Şimdi ise şöyle çok değerli bir balığım var arkadaşlar. En değerli balığım bu sanırım, bilmiyorum. Ve şemsiyem var. Bunlar yağmur yağdığında şemsiyeden çıkıyorlar. Diğeri de var tabii ki, bu turuncu olan arkadaşlar. Ama bu açılıyormuş. Evet, açılıyor. Ama diğeri daha güzel bence bana göre ve böyle bir şey var. Yani çıngırağa çok benziyor ama değil. Böyle top çıkartan bir şey var. Oyuncağa benziyor ama değil. Deniz yıldızım <laughs> var arkadaşlar. Bunların hepsi balık ürünleri olarak sayılıyor. Şöyle bir balığım var. İsmini tam hatırlamıyorum. Başkaysa şöyle bir ahtapota benzer renkli balığım var. Renkli ahtapot. Ve iksirim var ama bunu içmeyeceğim. Çünkü içersem hepsini bitirmek zorunda kalacağım. Balonum var. Kekim, hamburgerim, bir tane kekim, bir tane balonum, iki tane hamburgerim, üç tane de sütüm var arkadaşlar. Şimdi araçlara geçelim. Araç çok bir şey yok ama zaten çok da olmasını istemem. Şöyle bir şey var. Böyle gri bir şey işte. Başka böyle iki kişilik bisiklet var. Hızlı gidebiliyor bunlar her seferinde. Ve başka tek kişilik bisiklet var. Bir tane kaykayımız var. Bunu oyuna başlayınca bedavaya geliyor zaten. Ama direkt araç yerinizde olmuyor. Siz araççıya gidip alıyorsunuz ve şöyle daha güzel bir kaykayım var. Bu daha güzel bence. Çünkü böyle köpek balığı gibi arkası.
Ve arkadaşlar bana diyeceksiniz ki bu araç, ben oyun oynuyorum ama bu araç hiç görmedim diyeceksiniz. Arkadaşlar bu seviyenizin yanında, yani elmasın yanındaki altın, altının yanındaki seviyenizin yanındaki kulüp. O kulübe girdiğinizde puanlı kulüpleriniz oluyor. Ben 505 puanlı birinci sırada 6 elmas 15.000 alan bir kulüpteyim. Ve arkadaşlar böyle bakın kulüplerden böyle size altın arabalar, kupalar, her şey gelebiliyor her güncellemenin sonunda. Böyle sepet var arkadaşlar alışveriş için. Böyle işte bunları ilerleyen zamanlarda daha çok göreceksiniz. Yani bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çok işte öyle. Hayvanlara pet deniyor arkadaşlar. Hayvanların çıktığı yumurtaya pet pot falan filan deniyor. Ve XD Plus'ta olursanız bunları alabiliyorsunuz sadece. Arkadaşlar elmasım 180, param da 400 836. Aslında bugün bir sürü param vardı ama olsun. Güzel harcadım ben. Petlerim rakun, binek, nebula, rakun, gergedan, fil, köpek balığı, sultan papağanı 2 tane, bir tane serçe, 3 tane tavşan, bir tane dalmaçyalı, bir tane inek, bir tane kara kedi, bir tane şahin, bir tane binek, bu var ama ismini bilmiyorum. Bunun da ismini bilmiyorum. Polis köpeği var. 4 tane mandam var. Bir tane binek yılbaşı hayvanım var. Rengarenk koyun var. Siyah domuz var. Hipogrif var. İki ayaklı kapibara var. Nilüfer yılanı var. Oyuncak kuş var. 2 tane tek boynuzlu siyah at var. Bir tane kuiçker ördek diye bir pet var. Bir tane de teknolojik at var. İki tane pet podum var ve bunları binek yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Toplam 33 tane petim var. Avatarlarım da yüzler bu şekilde. Tenler bu şekilde. Yol böyle renkli orijinal gibi tenler bu şekilde. Kıyafetlerim bu şekilde. Yalnız bunlar set olarak.
Bunların hepsi benim değil tabii ki. <laughs> Zırhlar. Ben hiç zırh almadım arkadaşlar. O da param yok değil diye değil tabii ki. Ben zırh sevmiyorum arkadaşlar. Yoldaşlar var. Yoldaş da hiç sevmiyorum. Çünkü hep gözümü alıyor. Bir tane yoldaşım var o yüzden. Yürüme şekilleri var. Bu yürüme şeklini çok istiyorum ama paralı. 34 TL. Ve bunlar 1000 olarak sayılmıyor arkadaşlar. Ben de 1000 olarak sanıyordum ama paraymış normal. 34 bin yerine mesela 34 TL'ymiş direkt. Saçlarım. Saç renklerim. Arkadaşlar saç rengini bir kere bile alsanız tekrardan onu parayla almalısınız. Ceket, üst gibi kıyafetlerim. Pantolon, etek, elbiselerim. Şapkalarım. Şapkada çok bir şeyim yok ama oyunun başında çok bir şey geldiği için ondan var. Yoksa benim şu ana kadar 4 tane şapkam olacakmış. Bu, bu, bu ve buyla. Ve kulaklıklarım, küpelerim. Eldivenlerim. Ayakkabılarım. Gözlüklerim, maskelerim falan. Şimdi asıl maskeler. Ve son olarak da çantalar. Ve benim hesabım bu kadar arkadaşlar. Sadece sizden hesabımın kıyafetini falan kopyalamamanızı istiyorum. Bunun dışında yani yorumlara video fikri de yazabilirsiniz. Aklımda tabii ki çok video fikri var. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Yorum yazın. Görüşürüz. <laughs>